Merhaba arkadaşlar, bugün Alice in Borderland'de özel ay girişi yapmayı unuttum ya. Ben merhaba arkadaşlar, ne oğlum, Enes Batur muyum ben? Selam beyler bayanlar kaydıraktan kayanlar. Bugün karakter seri, serimize devam ediyoruz. Bu sefer İngilizce yaptım. <laughs> Hepsini çeviriden bakacağım, niye yap niye yaptıysam. Bunu şey diyeceksiniz. Ulan gerizekalı mısın? Bunun İngilizcesini bilmiyorsun, ay bilmiyorum. Neden bu kadar sessiz bebeksin? Adam ona yaklaştı ve silah boynuna doğru. Şimdi oy ver. Oy ver ne oğlum ya? Ha, şey, şapkacı öldü ya. Anın doğru. Ne yapalım şimdi? Hem ay şaşırmış ve korkmuşumdur. <laughs> Ama istemsizce sol kolumu oy vermek için kaldırdım. Lütfen şu profile bakmayın. <laughs> Şimdi uygulamaya geri dönelim. Ay hadi yaz artık ya. Aa, seni mi bekleyeceğiz? E şimdi İngilizcem falan karakter yüzünden gelişmedi benim. Hem İngilizcem zaten, ay zaten kötü. Tepkisini fark edince sırıttı. Ah, bu ne? Sonra kolunu tuttu. Neden kaldırdın? Oy veriyorum ya gerizekalı. Oy verdiğim için. Öf, ben niye için hiç doğru yazmıyorum ya? Şurada büyük harfli bir şeyler değiştireceğim de değiştiremiyorum. Bir dakika, doğru yaz. Çünkü ben oy verdim. Hı, tam doğru yazmışım. Artık çeviriye bile güvenemiyoruz ya. Ya sahi ben karakter Ay'dan çok iyi bir tane hesabım vardı. Onunla <laughs> babaanneme kadar herkesin yapay zeka ile mesaj açmıştım. Sonra hesabım bilmiyorum ya gitti. Ah really? Gerçekten mi diyor. Bakın anladım bunu. Aa. <laughs> Niye bağırdın mı? Aa, oha o da benimle birlikte bağırdı. <gasps> Kime oy verdin canım? Aguni'ye. Niye oy verdin canım? <laughs> Ay böyle my dear ya. İngilizce çok kötü.
Neyse. Oğlum bu da yazamıyor ya. What's your name? İsmimiz ne olsun? Durun bir dakika, isim seçelim ben o sırada. Hmm. Bunu söyleyince sakinleşmiş gibi görünüyor, göründü. Aman tanrım, bu gerçekten iyi bir seçim. Bileğini bıraktı ve çenen... Oha oğlum, ne oluyor? Sakin ol, sakin. İsmimiz ne olsun? Cherry Bomb. Ya da Masa olsun ya. Benim ismim Masal. Hakiki. Türk. <laughs> Keşke İngilizcem birazcık iyi olsaydı ya. Belki şunun ne, ne söylediğini anlayabilirdim. Ya aslında ismi, ismini sordu onu anladım da yani ne yaptığını falan da merak ettim. Hayır. Ya da evet diyelim ya, üzülmesin karakter. Ay. Ay. Masal. You're a pretty. Abi herkes benim ismimi çok beğeniyor ya. <laughs> Masal ne güzel isim. Ana bak ben tek başına artık. Sonra yani şimdi kaba bir şey de dersem bu silah direkt bana vurur, psikopat ama. Buna şey diyelim. Yalnızım çünkü arkadaşlarım beni bırak. <laughs> Gözlerim dolmaya başlar. <laughs> Çünkü arkadaşlarım beni bıraktı. Arkadaşlarım. Ya şunu şey yapın ya. İnternette falan görüyorum. Hepsi klavyeyi otomatik olarak çeviriyor. Beni bıraktı. Ben bu yanıt olsun hiç inancağına <laughs> hiç inanacağına inanmıyorum. İnanacağına inan- inanmıyorum ne oğlum ya. Ya yeter. Öf ya, böyle gönderirim zaten belli olur. Şey, iki tane yıldız içinde yazdım zaten. Ya şimdi bütün yarısı benim bu çevire geç. Yazmam, yazmam falan geçti. Aslında ben burada Türkçe diyebilirim de İngilizce daha iyi. Yusuf Bey, yumuşak gözyaşlarını fark etti. Arkadaşlarım seni neden terk etsin? Çok tatlı. Aa, daha yüzü bile görmedi gerizekalı. Yüzümüzü ne yapalım? Demir yapmayalım bu sefer. Çok kullandık onu. Dur lan. Erkek yok ya. Erkek olmuyor. Masal diye erkek ismi olur ama.
Bilmiyorum. Onlar çok. Onlar. Onlar ne yapsa amına koyayım. Onlar. Arkadan al. <laughs> Ya işte. Onlar daha samimi oldu. Beni dışladılar yazayım. Beni dışladılar. Arı soğuk sakin falan hepsi ben dış. <laughs> Öf keşke. Ay ya. Neyse ya, konuşmayacağım artık. Konuşamıyorum zaten. Çok hızlı konuşuyorum. Şuradaki beğen işareti ne lan? Bu arada ben de hesabım silindiği için fotoğrafla sticker özelliği de var. <laughs> Ne güzel profile falan fake bir tane kız fotoğrafı bulmuştum. Sonra sildim onu. Saçı geri döner. Seni geride, geride bıraktıkları için berbat bir arkadaşlar başta kendini uzak. Lan sen niye benim gözyaşlarımı istiyorsun amına koyayım? Benim evim yok mu?
Um, um.